Efendim merhabalar. Bugün ayın 30'u cumartesi günü, yarın yeni yıl. Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum sevgili hayranlarım, sevgili takipçilerim efendim. Ondan sonra diyeceklerim bu kadar. Bugün 3 tane kargo geldi. Birisini zaten Yıldız abla demişti efendim. El nuru, göz nuru diyerekten Sibel Hanım'a sırtını keseleyebilmesi için uzunlamasına böyle bir kese yapmış, yani örmüş. Ardından çok güzel bir eldiven efendim. Onları göstereceğim. Ondan sonra iki tane daha bir kargo geldi. O da Aurora'ya. Onları da göstereceğim efendim. Evet. Efendim biliyorsunuz dün Günnur Hanım göndermişti Aurora'ya. Onun çekimini yaptım. Çekimini yaptım. Gel buraya. Şöyle küründen. <clears throat> Aa, teşekkür ediyorum Zerincim. Evet. Ha, hoş geldin Derincim bir tanem. Evet, Derin Hanım'ı alalım. Ondan sonra da evet.
Merhaba.
Derin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk ablacığım.
Şimdiden yeni yılınızı kutluyorum efendim.
Ben de sizlerin ve herkesin yeni yılını kutluyorum.
O güzel like'larınızı diyorum.
Sağlık, mutluluk, huzur diliyorum.
<clears throat> Evet efendim, gelen öncelikle Yıldız abla biliyorsunuz. Bunu birkaç videolarımda söylediğimden dolayı sakınca bulmuyorum. İsmini veriyorum. Bana iki tane eldiven örmüş efendim.
Ellerine, kollarına sağlık.
İki eldiven. Bu da tek olduğundan dolayı şöyle, bu da lif, şöyle yapıyorsun. Evet, şu şekilde. Yine ellerine sağlık
Çok güzel.
diyoruz Yıldız ablaya.
Sonra ikinci kargo. Burada da Aurora'ya tavuk ayağı. Tavuk ayağı efendim.
Çok, çok güzel.
Tavuk ayağı.
Vitaminli onlar. Çok
Bu da efendim dana gırtlak.
çok güzel.
Dana gırtlak. Bunu da üçüncü, bir tane açayım vereyim şuna da sussun. Yoksa konuşturmuyor beni. Bu dana gırtlak olan efendim. Dana gırtlak bu. Şöyle koydum. İnşallah sever. Şeyi gösterdik herhalde değil mi Derincim?
Evet abla.
Tavuk ayağını.
Tavuk ayağını göster abla.
Ha, tavuk ayağını da gösterdik efendim.
Evet.
Şimdi üçüncü olarak gelen. Tabii bunlar bilinmeyen kişiler.
Evet.
Hani bilsem dahi onların iznini alıp o şekilde isimlerini söylerim.
Tabii ki.
Ama bilinmiyor, bilinmiyor.
Evet.
İki tane ödül kemiği efendim. Gönderenin kesesine bereket diyorum.
Evet.
Şöyle refleks.
Çok güzel.
Bunlar dünkü Günnur Hanım'ın gönderdiğinden hariç bugünkü gelenler efendim.
Evet.
Günnur Hanım'ın gönderdiğinin çekimini zaten dün yaptım. Tekrar göstereyim efendim lifi. Ve şu da eldiven. Şu şekilde efendim takıyorum.
Ay ne kadar ellerine sağlık. El emeği göz nuru. Ne kadar değerli. Çok çok güzel. Güle güle kullan Sibel abla.
Teşekkür ediyorum. Burada da içinde not Yıldız ablanın, onu da okuyayım efendim. Sevgili Sibel, sağlıklı ve keyifli bir yıl dilerim Yıldız abla.
Çok güzel.
Notu. Bunlar da var ya çok güzel ha.
Ay çok güzelmiş. Ellerine kollarına sağlık Yıldız Hanım'ın.
Ondan sonra bu da çok güzel bir hediye şeyine koymuş zaten.
Evet. Evet efendim, hediyeler gösterildi. Daha da bekliyorum. Ama bana ördek mördek boş tabela göndermeyin. Gönderecekseniz böyle güzel şeyler gönderin efendim. O ne öyle?
Tabii.
Yani kovama varana kadar kitaba bastırdınız, ettiniz, gönderdiniz. Ondan sonra boş teneke gönderdiniz, ördek gönderdiniz. Ördek canlı yeniliyor mu ördek? Bilmiyorum.
Ben yenen zannetmiştim de. O yüzden diyecektim portakallı ördek çok güzel olurdu.
<laughs>
Tarif verirdim. Yapardınız da bu hastane ördekleriymiş maalesef. Ona şaşırdım. Şok oldum.
Ha. Hangi Eylül'sün kız sen? He? Editörüm, eski editörüm olan mı? O musun? Neyse. Evet. Derin Hanım benim çok eski arkadaşım efendim. Özellikle daha önceden de buradaydı, yayına çağırdı ama şimdi ajans işletiyor. Farklı bir platformda. Bundan dolayı hem yüreğiyle, merhametiyle, güzelliğiyle zaten o ne derler hani için kalbinin güzelliği zaten yüzüne yansımış.
Çok teşekkür ediyorum.
Böyle bir hanımefendi kendisi efendim.
Çok
Ha, tamam kızım, şimdi sırası değil. Şimdi Derin ablan var. Bir dahakini alayım, tamam mı? Çünkü şu an gelen hediyeleri gösterdim. Teşekkür ettim. Tanıdım. Bir dahakini alacağım seni. Belki Derin ablan da konuk olurum. O zaman orada da alırız seni. Olur mu? Anladım. Tanıdım yani. Evet. Yani diyeceklerim bu kadar. Başta Gündür Hanım'a da teşekkürlerimi arz ediyorum. Kesesine bereket. Ayfer ablanın ellerine ne diyorlar Derin?
tabii el emeği, göz nuru. Çok teşekkür ediyoruz.
Evet, ona da çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olsun. Yeni yılı güzel geçsin.
Ve bilinmeyen efendim Aurora'ya, köpeğime gelen iki tane ödül kemiği böyle gönderen kişiler belli değil.
Çok
Onların da kesesine bereket.
kesesine bereket.
İki tane de bir neydi? Tavuk ayağı.
Tavuk ayağı, tavuk ayağı, ödül maması.
Dana gırtlak.
Dana gırtlak. Kesesine bereket.
Evet, gönderenlerin kesesine bereket diyoruz efendim. Ve burada ne yapıyorum? Tabii ki videoma son veriyorum. Ve sevgili Derin hanımefendi açacak. Tekrar ona gideceğim efendim.
Sibel ablacığım çok teşekkür ediyorum. Yayınını aldın. Saygılarım, sevgilerim, kucak dolusu.
Ben teşekkür ediyorum.
Seni ve Aurora'yı çok öpüyorum. İyi günler diliyorum.
Teşekkür ediyorum canım benim bir tanem.
Ben teşekkür ederim ablacığım. Saygılar.
Saygılar bizden efendim. Evet. Tekrar göstereyim efendim. Şu an tek görünüyorum. Dana gırtlak. Dana gırtlak efendim Aurora'ya. Tavuk ayağı. Bu başka hayranımdan geliyor Aurora'ya. Bu da ikili ödül kemiği. Yine başka hayranımdan geliyor. Keselerine bereket diyorum efendim. Bu da Yıldız ablamdan geldi efendim. Şu eldivenleri de Yıldız abla kendi ördü. Ona da buradan teşekkürlerimi arz ediyorum. Tekrar yeni yılınız kutlu olsun diyorum. Saygı ve sevgilerimle efendim.